Biz Metin abiler sana bakmaya başlayınca ikinci gün ölürsün de gelirik helvanı yerik dedik. Fakat sen tam bir survivor çıktın Emrah. Baktık ölmüyorsun, bir geçmiş olsuna gerek dedik. Geçmiş olsun.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun sen? Biz helva yemesek de olur. Canın sağ olsun. Allah gecinden versin. Geç yeriz, dert değil.
Ya siz ne kadar duygusal insanlarsınız. Ağlatacaksınız beni. Nasıl hakkınızı ödeyeceğim ben?
Mağduruz kanka. Helva al bize. He ne dedin?
Akşama neredeyse 100 kişi gelecekmiş Kartal. Hazırlık yapmamız lazım. Böyle yiyecek içecek stoklayalım. Eli boş gidilmez, bir şeyler alalım.
Dur bakalım bari bu gece bir kaza olmasın da kadın düşüreyim. Hep erkekler önüme düşüyor kanka. Kadınlar yemiyor çelmelerimi.
Düşürmek o manada değil lan salak.
Ne? Nasıl yani? Siz yere düşen sarhoşların üstüne atlamıyorsunuz mu?
Öh! Oğlum yürüme konusu işlenirken raporlu muydun sen? Vahşi doğa belgesellerinden mi öğrendin? Bu nasıl taktik lan? Oğlum en yırtıcı hayvanlar bile bu işe duygularını karıştırıyor lan. Mal.
Demek bu akşam büyük parti var ha.
Emrah, kuru kuru kadını alayım, takır takır yolunu alayım. Bak bizden duymadın ha, Hilmi Bey çok kızar. Geceyi o organize ediyor bak.
Tamam, tamam. Söyleyin. Hadi siktirin gidin. Hadi siktirin gidin. Söyleyen gitti hadi.
Bağıra, bağıra konuş. Bağıra bağıra konuş.
Beyler niye dövüşüyorsunuz? Bugün bizim en mutlu günümüz. Telefon çalıyor. Dedemmiş lan. Alo dedeciğim. Ben de senin ellerinden öperim dedeciğim. Doğum günümü unutmadığın için teşekkürler. Her zaman senin de dediğin gibi. Happy birthday to you gangsta. Yani sana gelmediğim gün öldüğüm gündür gülüm. Tabii ya buradaki arkadaşlarla birlikte kutlayacağız. Sürpriz yapacaklar ya akılları sıra. Kapatla. Kapatla. Kapat, gelinin geldi.
Ulan gökten akıllı telefon yağıyor. Bırakın şu teknoloji çılgınlığını. Bırakın diyorum, hepsini bırakın. Şarj aletini atın şunun. Ne yapayım tek bunu?
Emrah, müsait misin? Pansuman için geldim.
Bırak kız şimdi, bırak pansumanı mansumanı, bırak gitsin.
Ha.
Karı mecazdan da anlamıyor. Beni bilirsin, bakımlı bir erkeğimdir Eda. İstenmeyen tüylerimden kurtulmak için hamam otu aldım sürdüm. Tüyler gitti de bok gibi kokuyorum kız. Avuçlayıp sağıma soluma sürsem böyle kokmazdı.
Hamam otu ne be? Bin tane yöntemi var.
Artık gülleştiler Eda. Çakmakla yakarak bitmiyorlar. Jilet desen kör noktalarda etkili değil bilirsin. Bilmiyorsun. Derdimi anlatamıyorum. Bilmediğimden soruyorum. Sen hiç kadın kuaförüne gidip full ağda yaptırdın mı Eda? Toplum buna hazır değil. 2 defa tutuklanmışlığım var. Yıka beni Eda ne olur.
Emrah, ben seni yıkayamam Emrah. Ben seni yıkayamam. Çünkü ben kendim yıkanamıyorum. Ablam beni yıkıyor.
E beni de ablan yıkasın. Çakal seni. Yalan bulamadın değil mi? Bugün benim özel günüm be Eda. Bu halde insan içine çıkamam. Ne olur şöyle uzaktan bir hortum tutsam, ben de banyoda çümsem. Tek başıma yapamıyorum ne olur.
Of Emrah ya, of! Tamam ama önce alkol almamız lazım.
Bira mı içeceksin? Sarhoş mu olman gerekiyor? Nasıl bir istek bu ya? Olay nerelere gitti?
Gerizekalı ne birası? Banyodan sonra tekrar pansuman yapacağım ya onun için. Ha? Hadi kalk, hadi.
Sen suyu ısıt, banyoyu hazırla, ben geliyorum. Bugün ne kadar güzel bir gün ya.
Seyirciler hazır mıyız?